Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de takas yapacağız. Ama ilk önce özel dünyadan çıkmamız lazım.
Hayır ya, gerek yok ya.
Tamam, gerek yokmuş. Hadi bakalım gidelim Simay'la.
Burada konuk benim.
Simay konuk bu arada.
Söylemedi.
<laughs> Merhaba Simay.
Şimdi direkt pet dünyası. Aa, sen benim yanıma ışınlanırsın.
Ne dediğini anlamadım ama P K X D'den şu an dünyada artık herkes açık. Bu dünya tadını ve ne oldu?
<gasps> Pet dünyasında kimse yok.
He yok bak. He yok.
Ha yok aha.
Çağır beni oraya.
Ya hayır ya, ben özel dünyadan çıkıyorum.
Aa, takas yapacağız ya. Doğru.
Özel dünyayı herkese aç.
Evet, şu an bu arada bir sürü açık var. Şöyle.
Ya özel dünyayı herkese açsın.
Şu an video çekiyorum diye bir şey atacağım. Video oyunu atalım.
İyi ben beni davet et.
Video oyunu tamam atacağım, bir dakika. Video oyun. Video oyun.
Ya beni takip et. Beni davet et.
Tamam. Şimdi ediyorum seni de. Şu an offline.
Hey. Unuttum la.
Evet, şu an Simay online olmaya başlıyor. Şöyle online mısın?
Öyle.
O zaman çıkıp tekrar girelim. Evet, tekrar şöyle arkadaşlardan Simay'ı çağırıyorum ve çağırdım. Yanına gittim.
Gelmedi.
Yanına gittim çünkü.
Puh. Aa bak kimse yok.
Ya boş. Çok güzel.
Ya iyi yapacağım ya.
Tamam. <laughs> Ya evet. Durun, çıkıp tekrar gideceğiz hemen. Evet, çıkıyoruz. <laughs> Ay çok gülesim geldi. Şimdi ben tekrar gireceğim ve tekrar dünyaya ışınlanacağız. Şimdi
Ben seni davet edeyim yanıma.
şu an giriyoruz. Ben seni davet edeceğim yanıma.
Ben de yapacağım.
Evet, şöyle giriyoruz şu an. Evet, girdik. Simay'ı hemen. <gasps> Tilki kiti var.
Benim de var.
Senin olabilir mi? Benim yok. Bir ayı da var.
Tamam davet et artık.
Ya yine ziyarete geldim.
Ama senin
Ya yeter yeter.
elin ayağın.
Eee seni ziyarete gelse. Simay sen neredesin?
Buradayım.
Bak.
Bakalım.
Senin yanına gelince benim neden böyle bir yere ışınlandım? He, tamam.
Gel yanıma.
Evet, Simay burada şu an. Başlıyoruz. Hemen ben video oyunu diye bir mesaj atıyorum.
Ben
Video oyunu. Video oyunu.
ben de öyle yapacağım çünkü ben de video oyundayım anne.
Evet, şu an video oyundayız.
Dur ben hediye almayı severim diye dolandıracağım.
Video oyunu, video oyunu. Şimdi yanımıza iki bin on dokuz pet çıkaralım hemen. Şöyle bir tane iki bin on dokuz petim var. Ama gerçekten iki bin on dokuz petim bilmiyorum. Beni kandırmamışlar. Şöyle. Evet.
Simay'ın tilkisi var arkadaşlar. Arkadaşlar tilki tilki kedi. Hediye almayı severim diyor. Tilki kitiyle geçiyor yani. Evet öyle. Yine insanlarla benimle takas yapmak ister misin diye bir şey diyeceğim. Benimle takas. Ama ben bu dünyayı beğenmedim bu arada.
Bana artık hediye gönderin.
Bence partiye gidelim bu arada.
Yok partide bir şey yok ya.
Ben sana bir dakika dur. Sana hediye göndereceğim. Hemen şöyle şunu gönderelim. Evet. Bence hiç önemli değil yani. Yani alzamayın. Öylesine. Simay'ın anlamında.
Tabii takasa girdik ha. Hediye almayı severim.
Evet.
Hediye almayı severim.
Şöyle. Simay, sana hediye göndereceğim.
Tabii gönder.
Gönderdim.
Ben de sana göndereyim bari.
Adını biliyor musun?
Ne?
Bak.
Şimdi ben gönder.
Ya güzel bir şey gönder.
Benim,
Ya arkadaşlar güzel bir şey gönder. Söyleyin.
benim bayağı uygun.
Evet şu an dört dakika oldu bu arada videonun başlangıcı.
Benim bana satışanların bir tane petim var da onu koyacağım.
Ya ben sana sataştım mı? Evet yani. Ya Simay ya.
Adına bak sen onun, tamam mı?
Sen de benimkinin adına bak tamam mı?
Tamam.
Köpeğin adına bak.
Sen de gel.
Ef ya. Kesin senin adını neden İdil koydun şu an? Seni döverim ha. Evet çok güzel bir şey. Evet. Neyse ben partiye gidiyorum. Simay sen de gel. Aa biri bize şöyle takas atalım. Nilüfer yılanına ne verebiliriz? Bence şuradan nadirlerden biz de Capybara Power <laughs> verelim.
Hadi beni de partiye davet et o zaman.
Capybara. Sen bence değişsek mi? Simay değişelim mi?
Bilmem.
Bence değişmeyelim. Çünkü ben pek beğenemedim. Tövbe estağfurullah. Neyse. Worm şöyle. Kara kedi. Koyalım böyle. Burada ne var? Nilüfer kediye olur. Ama dinozor okey. Dinozor iyidir. Ben onun moru var. Kardeş oldular olsun. Sima ben partiye gidiyorum. Seni de bekliyorum partiye. Evet.
Evet, şu an çıkıyoruz. Şöyle. Arkada Kral Şakir açık bu arada. Neyse hemen partiye gidelim. Şöyle partimizi açıyoruz. Şimdi Baba Pro diye biri var. Havin okuyamadım. Elif B K X'de. Bence böyle isimler çok zengin kişiler gidiyor.
Ama ama.
Buna gidelim mesela.
Ama.
Dolu. E, şuna gidelim. Şunu merak ettim. doksan dokuz. Bu da dolu. Elif P K X'de gidelim. Şöyle. Bu da dolu.
Fudu vermem.
Elia X'de diye biri var.
Fudu vermem.
Elia X'de hemen gittik. Elia X'de gidiyoruz. Gidiyoruz. Ee, evet geldim yani. Ee, zengin mi değil mi desek? Ne diyeceğimizi bilmiyorum. O yüzden bence başka bir partiye gitsek çok daha güzel olur. Şimdi başka bir partiye geçelim. Bence Suni'ye gidelim. Suni. Evet. Evet şöyle. Ne oldu be? Tabii tabii. Evet şu an gidiyoruz. Evet.
Beni partiye beni davet et. Gidersen.
Tamam gidiyorum zaten ama. Bu ne? Aa, bu C D birine. Takas isteği mi atsak acaba? Şu an video oyundayız ama kimse bana inanmıyor galiba.
Şimdi biraz sesli konuş.
Tamam biraz daha sessiz konuşalım Simay'ın isteği yüzünden. Tamam. Ee, şimdi hadi bakalım partiye gitmeye başlayalım. Ben başladım ama partiler kötüydü bence. Bir de şu Cansu diye biri. Hemen Cansu'ya gidelim. Ee, şimdi gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Yükleniyor. Şöyle başlıyoruz. Başlıyoruz. Şimdi telefonu iki dakika Sema'ya emanet ediyorum.
Sen bari.
Evet arkadaşlar. Ben şu an hem İdil'in hesabından hem de kendi hesabımdan oynuyorum. Birazcık. Ay hayır. Zor tabii ki. Tabii ki zor. Ee, şimdi kime istek atalım? Benim de böyle tikitim var. Ben de ona istek atayım.
Evet, telefonu ondan geri alıyorum.
İki tane sen benim tabletimden oynasın.
Tamam peki.
Evet arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte
Binek uyku ayıcı.
İdil'e tiki kit alacağız.
Bakalım binek uyku ayıcı var mı?
Deneyeceğiz.
Binek uyku ayıcığım yok.
Şu güneşe istek atacağım.
Yok. Bende yok diyelim.
Pams istiyor.
Yok.
Şimdi ben tiki kitesini çok on sekiz tane oha.
Ve yok.
Bütün ayıcıklarını neredeyse tiki kitiye veriyorum.
Bende yoktur. Bu arada ben hiç değmem zaten.
Çünkü İdil öyle istiyor zaten. İdil zaten öyle ister. Benim kardeşim, ben biliyorum.
Tilki kiti evet. Bütün ayıcıklarıma, bütün petlerimi bile değer bence. Ben tilki kitiye bayılıyorum.
İdil tiki kitiye aşık.
Evet. Çok seviyorum.
Pams istiyor bu ama bende Pams yok. <laughs> Maalesef. O yüzden arkadaşlar ben Cino şunu bile veriyorum bakın.
Ay, diyelim. Tilki kiti mi istiyorsun? Ne istiyorsun? Selam. Hanımefendi.
Bende yok diyorum.
Selam. Selam. Ay, ay pardon. Özür dilerim. Selam selam selam.
Bende bende yok.
Pardon.
Çünkü gerçekten bende yok. Pams.
Oo, güzel ayıcık verdi.
İdil'de yok.
Uyku ayıcığı verelim hemen.
Neyse.
Uyku ayıcığı. Daha kedi.
Şuna girelim bakalım. Buna girelim.
Sen bana tilki kiti alır mısın? Eee, aynen Simay tilki kiti diyor Simay. Simay tilki kiti diyor.
Dur ver. Tut şunu. Ben şimdi onu kandıracağım arkadaşlar.
Evet şu an bu arada zengin. Simay sen şununla takas siteyine girdin mi? Simay. Video oyunu diye geziyorsun değil mi?
Him, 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 him.
Evet arkadaşlar bu arada Simay petimi almamış ama.
Diyorum ve onaylıyorum. Hmm. Silemedim. Silemedim. Kitty'yi tabii ki de onaylamıyorum.
Evet şu an Simay almamış dinozoru.
Editörüne gitmişim.
Evet dinozor.
Pams diye ortaklık yazabilirim. Kitty bana istek atsın.
Tilki kiti, tilki tilki, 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 tilki kiti.
Ne ama?
Video oyunu.
Ne ama? Tövbe.
Simay Güneş T V ile takas takas siteyine girdin mi?
Evet, bilmiyorum.
Video oyunu. Ben de yok ama yok benim de, benim de yok yok.
Efsanevilere gideceğiz.
Evet ben video oyunu gerçekten diyelim bir de gerçek.
Gerçek hayatta.
Af dedi bana bile haydır. Lütfen ne yapıyorum?
Şimdi şöyle on dokuz
Küçücük ayıcık vermiş.
koysak ne olur, ne olur.
Neyse ben küçücük eşyalarımda minik ayıcık olmadığı için sana bunu vereceğim.
Hadi bakalım bana. Evet, reddetti. Sıkıntı yok. Hemen başka kişilerle gidelim.
Bunu vereceğim.
Bu arada videoyu gerçekten diyorum ama kimse inanmıyor bence şu an.
Bunu vereceğim. Bin. Bin istiyorsun. Tamam. Direkt petlerim rakun verebilirim. Kendi rakunu var.
Evet, şöyle Zeynep diye biri var.
Galiba başka da bir neyim yok.
Bence bunun bir şeyleri vardır diye düşünüyorum ama sağlıklı takası kabul etmiyor. Evet, etmedi tabii ki. Neden etmiyorsun sağlıklı isteklerimi? Evet, şöyle ne var diye biri var ama hmm, onun petinden istemem. Ejderha blip blip. Aa, güzel. Evet, yani şu an şurada biraz oturmak istedim. Yoruldum. Hadi bence bir başka partlere mi gitsek? Çünkü bu partta bana bir şeyler vermiyorlar. Şimdi bence başka bir şeyler de yapalım. Ee, başka partlere de gidelim demek istedim. Şimdi hangisine gitsem? Şuna gidelim. Evet. Evet, şu an gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Bu arada şuradaki şeylerin düş durduğu şekilde ne ifade ediyor? Neyse geldik şimdi ama burada da çok güzel şeyler yok. Ama neden yok bilmiyorum. Allah aşkına ya. Birinin bile yok mu? Tilki kitisi birlik ayıcı. Tilki kiti birlik ayıcı ya. Bu kadar kolay yerler. Tilki kiti birlik ayıcı. Tilki kiti birlik ayıcı. Yeter. Artık sonra bahsedeceğim kendime. Yeter yeter yeter. Yeter dedim. Kral Şakir'den yeter artık lafı geldi. Aha, birinde birlik ayıcı falan var, anlamadım ki. Neyse, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.